Bak Demet teyze de merak etmiştir şimdi.
Buraya bakmam gerek.
Niye, daha fazla üzülmek için mi?
Hayır, derdini öğrenmek için.
Ben sana söyleyeyim. Kerem bir erkek ve her erkeğin yaptığı gibi zor görünce kaçıyor işte. Bunu öğreneceksin şimdi de.
Öğreneceğiz bakalım. Merhaba.
Hi.
Hay canım hay.
Kerem burada mı?
Kerem yok burada.
Neden bilmiyorum ama bana yalan söylüyorsun. Çünkü yalan söylediğinde düzgün Türkçe konuşuyorsun. Demek ki hala bir utanma duygun var. O yüzden don't lie to me Jane, please.
Jane. Vay. Gelin hanım. Vay.
Sabahtan beri her yerde seni aradım. Gidebileceğin her yere baktım. Ayaklarımın ağrısından duramıyorum artık. Şimdi bana burada ne döndüğünü anlatır mısın lütfen?
Sen gerçekten inandın mı? Hı? <laughs> Yani gerçekten. Sen kiminle konuşuyorsun? Kerem Sayer'le konuşuyorsun. Sen kimsin? Köylü kızı Zeynep. Yani bebeğim, gerçekçi olalım. Bu hiç olmayacaktı. Bu ilişki hiç yürümeyecekti.
Kerem, benim Zeynep.
Hmm.
Evlenmek istediğin, çok çok sevdiğin sevgilin.
Hmm.
Şimdi bana bütün bunların gerçek sebebini anlatır mısın lütfen?
Peki. Tamam. Anlatayım. Şimdi düşündüm. Ve düşündüm. Ve ben ne yapıyorum dedim. Yani, <laughs> gerçekten ne yapıyorum ben? Evlenme. Ben gencim. Gencim. Yani tip desen Fena değil. Değil mi? Yani giderim var. O yüzden yani şimdi bu genç çocuk neden evlensin? Hı? Yani bunca balık varken neden evlensin? Yani etrafıma bir baktım. Yani böyle, böyle güzel kızlar varken. Değil mi? Öyle insanlar.
Adam gibi konuş benimle, adam gibi konuş benimle!
Yoksa ne? Hı? Bir daha mı vuracağım? Hadi vur bakalım. Vur!
Niye yapıyorsun bunu bana?
Hmm.
Niye yapıyorsun bunu bana?
Çünkü ben buyum. Anladın? Benim D N A'm bozuk canım. Bu damarlarımdaki akan kan pis. Ben bir pisliyim. Herifin tekiyim. Anladın mı? Ha? Anladın mı? O yüzden en iyisi sen benden uzak dur. Sen defol git. Hadi bakalım.
Zeynep'le inat Zeynep.
Bye bye.